Zihnini serbest bırak. Düşüncelerinin özgürce dolaşmasına izin ver. Derin ve ölçülü bir bariton sesi havada yankılanıyor. Bu ses, loş ışıklı bir stüdyoda, siyahlar içinde, sade bir masanın arkasında oturan Anatoli Kaşpirovski'ye ait. Delici bakışları kameraya kilitlenmiş. Sanki Sovyetler Birliği'ndeki 300 milyon izleyicinin televizyon ekranlarının içine işliyor. Tarih 8 Ekim 1989. Moskova'ya gece çökmüş. Sokaklar bomboş. Küçük Sovyet dairelerinde aileler televizyonlarının solgun ışığında toplanmış. Akşam haberleri biterken ekran sessizliğe bürünüyor. Yerine sisli ve ıssız bir göl görüntüsü geliyor. Hafif gitar tınıları eşliğinde ekrana beyaz harflerle şu yazılar beliriyor. Psikoterapist Doktor Anatoli Mikovich Kaşpirovski'nin şifa seansı. Kamera hafifçe titriyor. Kasparov'un gözleri kırpmadan bakan yüzüne doğru yaklaşıyor. Hipnotik ama otoriter sesi devam ediyor. Etrafınıza bakın. Keskin objeler olmamalı. Ateş olmamalı. Durağan bir pozisyonda oturun. Kamera dolup taşan bir sinema salonuna geçiyor. İzleyiciler hafifçe sallanıyor. Bazıları koltuklarında düşer gibi oluyor. Yakınınıza bir kap su koyun diyor Kaşpirovski. Bu su şifalı enerjiyle yüklenecek. Bu 1989 sonbaharında Sovyetler Birliği'ni kasıp kavuran 6 yayının ilkiydi. Sokaklar boşaldı, milyonlarca insan televizyonlarının yanına su bardakları koydu. Suyun Kaşpirovski'nin enerjisini emeceğine inanıyorlardı. Ama bu olayın arkasında gösterinin de ötesinde daha garip bir gizem yatıyordu. Bilimin ve ateizmin kalesi olan Sovyet devleti neden primetime televizyonunu kendini şifacı ilan eden bir adama ayırmıştı? Ve hangi güçler 300 milyon insanı ekranlardan şifalanabileceklerine inandırmıştı? Belki bu şifacıları eleştiren akademisyenler de hastaları iyileştiriyordur. Ama onlar da benim ve ailemin yanında değil. Bir doktora ulaşmak için 3 saat bekliyoruz ve onun da reçetede yazdığı ilaçların hiçbiri eczanede yok. Bu sözler Taşkent'ten umutsuz bir annenin Sovyet Kültür Gazetesi'ne yazdığı mektuptan.
Мы тоже считаем, что он посланец от Бога. Он всех лечит, мы в него верим.
Надо присвоить ему Героя Украины.
1989 itibariyle bu tür sözler milyonlarca insanın ortak duygusuydu. Sovyet sağlık sistemi çökmüştü. Hastane kuyrukları saatler sürüyordu. Temel ilaçlar eczanelerde bulunamıyordu. Umutsuzluk içinde insanlar şifayı başka yerlerde aramaya başladı ve onu televizyon ekranlarında buldular. Her sabah 120 dakika adlı programda Alan Chumak sahneye çıkıyordu. Kaşpirovski'nin otoriter duruşunun aksine Chumak tamamen sessizdi. Kamera karşısında hareketsiz durur, dudaklarını zar zor oynatarak elleriyle gizemli dalga hareketleri yapardı. Milyonlar televizyonlarının önüne su kavanozları koyarak onun hareketlerinin bu suyu şifalı hale getireceğine inanırdı. İzleyiciler sabah yayını kaçırınca Chumak önceden enerjilendirilmiş kremler ve merhemler satmaya başladı. Raflara kondukları gibi saatler içinde tükeniyordu.
Moskova'daki prestijli bir klinikte ise başka bir şifacı Sovyet seçkinlerinin ilgisini çekmişti. Hiç dokunmadan uzaktan masaj yoluyla iyileştirme yaptığını iddia ediyordu. Bekleme odası ünlü şairlerle, madalyalı sporcularla, hatta politbüro üyeleriyle doluydu. Bazıları gizemli laboratuvarında bir seans için aylarca bekliyordu. Ancak en gösterişli olan beyaz büyünün ustası olduğunu iddia eden Yuri Longo'ydu. Uzun cübbeler ve zincirlerle sahneye çıkar, en ünlü performansında Moskova'daki bir morgda ölü bir adamı dirilttiğini ilan ederdi. Bu mucize milyonları büyüledi. Ta ki yıllar sonra dirilten adamın aslında bir aktör olduğu ortaya çıkana dek. Ancak bu ifşa bile halkın televizyon şifacılarına olan inancını sarsmadı. Yapılan bir araştırma bu fenomenin büyüklüğünü gözler önüne seriyor. Sovyet vatandaşlarının %87'si bu mistikleri düzenli olarak izliyordu. Bilimle övünen ve ateizmi resmi ideoloji haline getiren Sovyetler Birliği bir mucizeye muhtaç hale gelmişti. Ama tüm bu şifacılar arasında en yükseğe çıkan tartışmasız Anatoli Kaşpirovski oldu. Ve bu yükseliş onun kariyerini yapacak ama sonunda da yıkacak bir ameliyatla başladı. Bir ameliyat ama içinde karanlık bir sır saklıyordu. 1988'in Mart ayında Sovyet televizyonlarında alışılmadık bir olay yayınlandı. Popüler program olan Bakış Açısı sırasında bir kadın büyük bir ameliyat geçiriyordu. Üstelik hiçbir anestezi kullanılmadan. Cerrahlar iş başındayken kadın sakin ve hareketsizdi. Aldığı tek ilaç ise Moskova'daki bir televizyon stüdyosundan kilometrelerce öteden yayınlanan Anatoli Kaşpirovski'nin hipnotik sesiydi. Bu sadece bir televizyon gösterisi değildi. Bu olay onlarca yıllık bir hazırlığın zirvesiydi. 25 yıl önce 1962'de Kaşpirovski kariyerine Ukrayna'daki Vinnitsa Psikiyatri Hastanesi'nde başlamıştı. Hastane duvarlarının ardında sessizce hastaları tedavi etti ve kendi hipnoz tekniklerini geliştirdi. Aynı zamanda yetenekli bir halterci olan Kaşpirovski ilk başarılarını Sovyet spor dünyasında göstermişti. Sporcularla çalışmaya başladı ve onlara hipnozla gizli potansiyellerini ortaya çıkarabileceğini vaat etti. Lakin sonuçlar şok ediciydi. 1987 Dünya Halter Şampiyonası'ndan sonra Sovyet takımı tam 10 altın madalya kazandı. Ertesi yıl ise resmi olarak milli takımın psikoterapisti ilan edildi. Ama Kaşpirovski'nin hedefi sadece spor değildi. Televizyonla yapılan ameliyat gücünü ekranlardan iletebildiğini kanıtlamıştı. Ve artık diyabetten osteoporoza, kalp yaralanmalarından yanıklara, sedef hastalığından kısırlığa kadar her şeyi tedavi edebileceğini iddia ediyordu. Sesi büyüleyici, bakışları delici ve her zaman siyah giyimliydi. Görünüşüyle bir yandan doktor, diğer yandan mistik bir figür gibi davranarak ikili bir kişilik persona yaratmıştı. Ancak sadık izleyici kitlesi bunu bilmiyordu.
Bu teknikler Kaşpirovski'nin kendi buluşu değildi. Ekranlarda gösterilenlerin ardında yarım yüzyılı aşan gizli askeri araştırmalar vardı. Sovyetlerin toplum üzerindeki kontrolü arttırmak için yürüttüğü en büyük zihin etkileme projelerinden biri artık televizyonla birleşmişti. 1989 sonbaharı kışa dönerken hem Anatoli Kaşpirovski hem de onu yücelten sistem çatırdamaya başladı. İlk büyük çatlak en ünlü hastalarından birinin sessizliğini bozmasıyla geldi. Lea Orlova, anestezisiz şekilde ameliyat olduğu o canlı yayını hatırlarsınız. Bir televizyon röportajında şunu itiraf etmişti. Ameliyatın ilk dakikasından son dakikasına kadar acıdan kıvranıyordum. Yayını bozmaktan korktuğum için sessiz kaldım. Bu itiraf Kaşpirovski'nin mucizevi gücünün maskesini düşürdü. Ama sorunlar bununla bitmedi. Moskova'daki bir doktor, Kaşpirovski'nin yayınlarının hemen ardından hastanelere gelen kalp ve ruh sağlığı vakalarında ani bir artış olduğunu fark etti. Daha da endişe verici bir olay daha yaşandı. 30 yaşında bir diyabet hastası onun bir seansını izledikten sonra halüsinasyonlar geçirdi. Psikoz yaşadı ve komaya girdi. Bunun üzerine Sağlık Bakanlığı harekete geçti. Kaşpirovski'den açıklama istendi. Ama o işbirliği yapmayı reddetmişti. Kamuoyundaki şüpheler büyürken daha karanlık bir soru sorulmaya başlandı. Kaşpirovski'nin yayınları, Sovyet otoritelerinin çöküşe geçen toplumu kontrol etmek için yaptığı son bir hamle miydi? Tarihler 1989'u gösterirken Berlin Duvarı yıkılıyor, Doğu Avrupa'da komünist rejimler tek tek çöküyordu. Ama milyonlarca Sovyet vatandaşı hala televizyon başındaydı. Bir adamın ses dalgalarıyla kendilerini iyileştirebileceğine inanıyorlardı. Fakat bu kadar tartışma artık fazlaydı. 1990'ların başlarında Sağlık Bakanlığı'nın Ortodoks Kilisesi'nin ve muhtemelen Kremlin'in baskılarıyla Kaşpirovski'nin programı yayından kaldırıldı. 3 yıl sonra alternatif tedavilere getirilen kapsamlı bir yasak bu dönemin resmi sonunu ilan etti. Ekranlardan gelen şifa bir anda yok oldu. Tıpkı bir halüsinasyon gibi. Bugün Kaşpirovski hala küçük otel salonlarında seanslar düzenliyor. Diş çürüğünden obeziteye kadar her şeyi 35 dolara iyileştirebileceğini söylüyor. Takipçileri ise artık çoğunlukla yaşlı Rus göçmenlerden oluşuyor. Belki de hala o garip ve kısa süreli mucize halini hatırlıyorlar. Bir imparatorluğun çöküşünü izlerken televizyon ekranına kilitlenmiş, şifa uman milyonlar gibi. Popüler çağda biz gerçekten Sovyetler Birliği'nden daha mı az savunmasızız? Kitle telkini, ekran büyüsü ve inanç arayışı. Acaba bunlara hala maruz kalıyor olabilir miyiz? Yorumlarda ne düşündüğünü yazmayı unutma. Ve şu ana kadar izliyorsan bir beğeni bırakabilirsin. Her zamanki gibi izlediğin için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.